Yaşadığınızı, yani bu karmaşayı neden yaşıyorsun? Bir karmaşa yaşıyorsun şu anda sen. Ne yaşıyorsun? Bunu aydınlatmaya geliyorum. Yani bu video biraz daha seninle ilgili olacak açıkçası. Bir süredir yaşadıklarınla ilgili olacak. Daha sonra ilişkiler videosu yapacağım, tamam mı? Bundan bir sonraki video hatta ilişkiler olsun, sözüm olsun. Şimdi ruh bedene indi dedik. Artık iç sesini duymaya başladın değil mi? Yani bu 7 Eylül'den itibaren bir iç ses, bir rüyalar açıldı mesela. Böyle bir rüya perdesi, illüzyonlar, rüyalar açıldı. İç ses böyle konuşuyor sana mesela. Yani böyle bir artık bastıramıyorsun. Şimdi Mart'taki tutulmada bastırdın. İç sesini bastırdın. Rüyaların gitti. Değil mi? Çünkü ruh gitti. Ruh yok. Mantık ele geçirdi vücudunu. Yani tabii bu ay tutulmasının etkilerini 3 ayda göreceğiz. Yani 3 aya yayar. Şunu da söylemek istiyorum bu arada. Ay tutulması balık burcunda olduğu için haritanızda hangi evi balık kesiyor? Balıkta kişisel gezegeniniz var mı? Bunlara mutlaka dikkat edin. Tamam mı? Çünkü buralarda mantıkla mı karar veriyorsun yoksa kalbini dinleyebiliyor musun? Yani kalbinin peşinden mi gideceksin yoksa mantığın peşinden mi gideceksin? İşte zaten meselemiz bu. Yani 2026'nın içinde de meselemiz bu olacak. 2025'te ortalarında başladı, Mart ayında başladı ve 2026'da devam edecek. Mantığını mı dinleyeceksin, kalbini mi seçeceksin? Ruhunu mu dinleyeceksin yoksa mantığın ağır basıp ruhunu susturacak mısın? Yani bunları çok konuşacağız daha. Tamam mı? Yani ay tutulması balık burcunda olduğu için haritanda hangi evde mantıklı bir karar veriyorsun veya da hangi evde iç sesini dinleyeceksin? Hangi evde senin teslimiyetinle kontrolün dışında olmadan olaylar geçecek? Bu çok önemli. O yüzden ay tutulması danışmanlığı, güneş tutulması danışmanlığı mutlaka alın. Bu kadar. Güneş tutulması Başak Burcu'nda olacak ve 6 aya etkili. Tamam mı? Bu da 21 Eylül civarı olacak. Büyük ihtimal bu videoyu o civarlarda izlersin. Umarım. Bu arada şarjım çok az. Video kapanmaz umarım. <laughs> Evet, 6 ay etkileyecek Başak. Diyor ki sistem kur. Yani güneş tutulması sistem kur diyor. Çünkü Başak'ta sistem görmek ister. Böyle takım edevat görmek ister. Bir şey görmek ister. Elle tutulur bir şey görmek ister. Yani ay tutulmasında hayal kurduysan güneş tutulması işte start. Ben start demişim hatta defterime öyle not almışım. Güneş tutulması start. Start verdiğiniz bir nokta. Bir sistem kuruluşu. Bir sistemi başlatıyorsunuz hayatınızda artık. Güneş tutulması. Ve 6 aya sindireceksiniz bunu. Çok değişiklikler yaşanacak arkadaşlar ya. İnanılmaz. Size bir şey söyleyeyim mi? 2025 ve 2026 efsane yıllar. O kadar majör değişiklikler var ki. Bak işte yaklaşık bir 2020'den beri bir durgunluk vardı zaten. Yani böyle çünkü gezegenler çok böyle